Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda tat yarışması.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, yarışmacılar ürünü tadabilir, dokunabilir, koklayabilir. Tabakta ne var bana söylemesi gerekiyor. Anlaşıldı mı? Ödülü hamburger.
Çak.
Ben kadınım. Para sende baba. Ben de.
Tamam. Şimdi <laughs> şimdi kapatıyoruz gözleri. Eylül gözleri güzel kapat.
İlk başta Eylül başlasın.
Eylül başlasın.
Hı.
Tamam, dün Taner başlamış, bugün Eylül başlasın.
Baba benden sonra sen var.
Tamam.
Avuk.
Havuç, aferin. <laughs>
Şimdi sen de.
Kapat gözleri, açma. Hiç açma. Eylül kapat gözleri, sakın açma. Eylül. Gözleri kapat.
Ne bu ya? Sarımsak.
Hayır.
Mayonez.
He, öyle işte. Burger sosu. Evet. E, tabak yan tarafta alabilir misiniz? Eylül kapatır mısın gözleri ve açma.
Hmm.
Eylül.
Hmm.
Ne o babacığım?
Eleyebilirsin.
Buldum. Hmm.
Eleyebilirsin, koklayabilirsin, tadına bakabilirsin.
<laughs> Söyle.
Biliyorum ama unuttum.
Unuttun.
Unuttum diye bir şey yok. Süre var.
Süre yok değil mi anne?
Süre var ya, sabaha kadar bekleyemeyiz seni.
Yeter.
Yok, reçel değil. Bir de tadına bak.
Domates ama içindeki ne?
Ne yapıyorlar bununla?
O kayıp ipucu vermene gerek yok.
Ee, şey yapıyor. Yemek.
Aferin, domates de yapılır değil mi?
Evet.
Tamam, hadi sayılıyoruz, bilmiş. Kapat gözleri, açma.
Neydi o?
Unuttum.
Annene sordum. Neydi o?
Anne neydi?
Salça. Ka- gözleri kapatır mısın Eylül?
Aa, yaktın beni sanki. Koydu baba ya.
Ah, koydum, evet.
Kadına bak kadına.
Nane.
Hayır.
Hey, karabiber.
<laughs> Aferin.
Kadın yangın.
Eylül kapat. Hadi bakalım. Eylül.
Domatesten ketçap.
Sen hiç koklamadın ki, o, o görüyor herhalde.
Yok, dedim kapalı.
Vallahi sen hiç dokunmadın, bakmadın, bir şey etmedin.
Anne bak dedim açık ama ben bu dedim kapatıyorum.
Eylül'üm gözleri kapat. Eylül. Öyle olmaz.
Şimdi babam.
Evet, koydum.
Be. Toprak.
<laughs> Aferin.
Kapat gözleri.
Böyle biraz.
Peçete vereyim mi?
Hmm.
Dur bir dakika. İlk yardım.
Kullanacağım.
Eylül kapatır mısın gözleri?
Tamam.
Bana toprak yediniz. Görürsünüz siz.
Kapat gözleri Eylül. Hadi bakalım. Söyle, ne yapıyorsun?
Gofret.
Gofret.
Hmm. Görüyor musun? Ne kadar mısın? <laughs>
Güzel koktu.
Taner'in sıra. Taner koydum.
Anne.
Taş. Tuz.
Aferin. Sen de taş diyorsun da tadına bakıyorsun her şeye. Evet.
Şu şu organ. Bakıyorsun.
Tamam, al kızım. Otur. Eylül otur. Eylül oturur musun?
Ne koyduğunu biliyorum.
Koydum.
Hem sağlıklı hem de meyve. Burada bakın. Hmm. Salatalık.
Aferin.
Epey işler, iyi şeyler sana geliyor. Bana da toprak, taş.
Tuz.
Evet.
Taner koydum.
Su.
Tamam. Eylül kapat gözleri.
Peynir. Peynir.
Evet. Valla benim ürünleri bitmiş. Arkadaşlar her şeyi bilmiş.
Toprak bilememiş. Taş.
Toprak bilememiş mi?
No.
Değil mi? Toprak bilmiş, tadına bakmış.
Bitti mi?
Bilmiş, evet bitmiş. Evet. O zaman bu akşam akşam yemeği hamburger yiyoruz. Kazandınız siz, değil mi?
Ben kazandım. O kazanamadı.
Baba da kazandı.
O kazanamadı.
Beraber hepsi bildiniz.
O zaman bizi, o Sen yemeğine de otursun.
Tamam olur. Hadi söyle.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zilini basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye. Hoşça kalın.
Bay bay.